Asgari ücretin geldiği noktada e, ülkenin kendi gerçekleriyle de bir değerlendirme yaptığınızda işte kira oranları gibi, değil mi? Yani insanların bakıyorsunuz alt gelir grubunda iki, iki yere gidiyor Samet Bey harcamaların büyük kısmı. Bir tanesi gıda, az önce hocam söyledi çok net bir şekilde. Bir tanesi de barınma dediğimiz e, kira. Şimdi bu iki, iki kalemi üst üste topladığınızda aylık bazda bir medyan ortalama alarak zaten <clears throat> asgari ücretin çok üzerinde bir rakam çıkıyor. Yani aynı haneden iki kişinin çalışmasıyla ancak belki asgari şartlarda bir geçim söz konusu oluyor. Dolayısıyla benim orada ifade ettiğim şey şuydu. E, elbette ki ben ekonomi politik tercihe saygı duyuyorum. Hani onunla alakalı benim bir değerli şeyim olamaz. Hani tasarrufum olamaz ama e, sonuçta kanayan yana, yara burada. Önce burayı bir tedavi etmemiz lazım. Şimdi buna gelen cevaplar da genellikle şöyle oluyor. Ama biz asgari ücrete artış yaptığımızda işte bütün fiyatlar artıyor. O zaman ona göre tedbir almamız lazım yani. Çünkü her böylesi müdahalemiz e, gelir adaletsizliğini bir miktar daha e, bozuyor. Yani alttakileri daha alta götürüyor. Ortanın üstündekilerini daha da üst gelir grubuna yaklaştırıyor. E, dolayısıyla burada hani e, biraz daha böyle faturanın büyük kısmını aslında suçun küçük kısmının sahiplerine doğru e, yansıtmış oluyoruz. E, bu problem biraz burada. E, bu kadar hani insanların bu işe tepki göstermesinin altında yatan sebep şahsi ya da hani farklı konular değil ki. İnsanların geçimiyle alakalı problemleri var. E benim ben mesela İnegöl'de oturuyorum. Hani burası böyle İstanbul gibi bir yerde değil ama hani en iyi konu böyle oturulabilecek bir ev Samet Bey on beş bin lira kirası yani. Hani hadi siz daha ekonomik bir yer buldunuz, on iki bin lira olsun. Hadi on bin lira olsun yani. Şimdi e, eğer bir çocuğunuz da varsa, okula gidiyorsa, eşiniz de çalışmıyorsa hani bu rakamlara e, bir e, geçim standardı yakalamanız e, çok da şey değil. Yani kitaptan konuşmuyoruz. Gerçek hayattan söylüyoruz bunları. İnsanlarla yaptığımız sohbetlerden bunları e, size aktarıyorum. Mesela dün akşam itibariyle ben birçok işverenle de görüştüm. İki temel manzarayla karşılaştım. Bu vesileyle hani onlara da bir seslenmiş olalım. Ee, bana gelen cevapların çoğu şu: hocam biz işveren olarak hani açıklanan asgari ücretten memnunuz. Ama insanlar için üzülüyoruz şeklinde açıklamalar geldi. Şimdi o zaman madem ki bu, bu tarz konuşmalar yapıyorsunuz, değerlendirmeleriniz bu yönde, e, o zaman buyurun e, taşın altına siz de elinizi koyun. Asgari ücreti, yeni asgari ücret rakamını düşünmeden asgari ücretin üzerinde artışlar yapın.
Evet hocam, burada asgari ücret referans.